Ab-ı Hayat, Marmara Denizi ve İskender. Derler ki, İskender balık tutmak için suları sığ bir dereye girmiş. Ama balıkları yakalayamamış. Ne yaparsa yapsın bir türlü olmamış. O esnada arkasından gelen bir sesle irkilmiş. "Ey İskender, boşuna uğraşma, o balıkları tutamayacaksın. Balık tutmak, ülke fethetmeye benzemez." Sesin sahibi bir ihtiyarmış ve elini suya daldırdığı gibi 3 tane iri balığı kavrayıp İskender'e vermiş. İskender, "Sağ ol ihtiyar!" demekle yetinmiş ve balıkları kızartmaya koyulmuş. Bu sefer de ne yaparsa yapsın balıkları pişirememiş. Öfkelenip balıkları suya fırlatmış. Balıkların bu durumundan ihtiyarı sorumlu tutarak oracıkta başını kesmiş. İhtiyarın yuvarlanan kafası bir tepeye ulaşmış ve boynundan fışkıran kanlar oluk oluk akarken İskender kaçmaya başlamış. Kanlar suya dönmüş. İskender de kaçarak Yalova'ya varmış. Böylece Yalova'yla ihtiyar adamın başının olduğu tepe arasında Marmara Denizi oluşmuş. O balıkların pişmediği su, İskender'in aradığı ab-ı hayatmış ve İskender fırsatı bu şekilde elinden kaçırmış.